Yoksuzluk vardı oğlum. Paramız yoktu, para neredeydi? Çalışmaya giderdik. Bir liraya, iki liraya, mahalleye, şuraya buraya gelirdik. Çok istiyorum İstanbul'u. Eskiden fena giderdim. Yaşlandıkça duramıyorum oğlum, burada canım sıkılıyor. Kapıya çıkamıyorum evlerde bu. Ta inip çıkamıyorum merdivenlerden. Eminönü'ne aşağıya ben çok gittim Eminönü'ne. Yürüyemiyoruz, yaşlandık. Yoksuzluk vardı eskiden, şimdi iyi.
Günlük ağlıyorum oğlum, günlük ağlamamış. Günü günden saymıyorum oğlum, çok çok. Kardeş acısı çok derinmiş çok. Ne yapacak bilemiyorum oğlum. Ben de çok hastayım, dizlerim çok ağrıyor, gidemiyorum, yürüyemiyorum.
Şimdi aklım olsa evlenmezdim. Anam yaylaya giderken anamın peşine düşürdü, yaylaya giderdim.